Merhaba, merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Sizlerle DLS oynuyoruz. Şu an bakın transferimi. Bunu aldım sizden önce. Çok şey yaptım bakın. Tam benim yıldızım şuradaydı arkadaşlar. Ama şimdi buraya geldi. Az kaldı. Hatta bunu almam gerekiyor. Ama alamam çünkü para aldı. Ama bunda işim yok. Arkadaşlar. Biz bunu oynayalım. Direkt ne gelmiş bakalım. Yoksa düşündüğümü düşünüyorsun. Bedava şarkılı gözlük. Şu an benim karakterim bu arkadaşlar. Vampir aldım sizden önce tabii. Bak aynısı gibi. Pelerin. Pelerin nerede pelerin senin pelerin? Benim pelerin yok ama. 80'im var. Bana bir tane veriyor musun? Lütfen ver bir tane. Zaten değil. Bir de bana bedava para. Hepsini aldım. Kovana gittim arkadaşlar. Şu an burada bir şey görmediniz siz. Buraya çağrıya gitmiştik. Bak buraya gitmem gerek. Sonra olabilir. Arkadaşlar. Ben bunu biliyorum. Çok yapmıştım ben bunu. Ama sonuna kadar gelememiştim. O dinamite kadar geliyor. Çünkü oyunun kurasıydı. O dinamite çıkış yok ki arkadaşlar. Olsaydı ben kurası çıkabilirdim. O yüzden yoksa ne sandın? Çok sandın beni. Hep sana diyor. Konuş benimle. Konuş dedemle. Lütfen lütfen benimle. Benim dedemle konuş. Lütfen. Ya oğlum ya. Bak.
Arkadaşlar. Ne ara 3 dakika oldu oğlum? Arkadaşlar orada bir şey daha var. Bu sahtedir arkadaşlar. Ama ben bunu bilmiyorum şu an. Aa, geldi mi internet? Ya arkadaşlar. Ya istemiyorum. Ya istemiyorum. Bıdı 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 bıdı. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Ama oyun böyle. Bakın. Aa, almamışım. Arkadaşlar almıştım. Ya görünmez şişko nedir ya? Bak. Arkadaşlar böyle niye düşünüyorum? Biliyorum. Abi. Ne güzel içinden geçtim ben. Ya büyük. Bakın ben sahibiyim. Hayırdır benim Ya oğlum bak burada değil, sahte yapmışlar. Sahte sahte. Arkadaşlar oyun oynamayacağım. İki de ben oyun değiştiriyorum. O yüzden ben Roblox oynamayacağım. Oynasam ne oynasam? Siz de beni düşünüyormuş. Do, do, do. Mangal yaksana, mangal baksana, mangalları pişirsene, afiyetle yesin. Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha ha. Şaka yaptım.
Ben yedim bitirdim. Şaka yaptım. Akşama dolma mı vardı? Akşamda dolma mı vardı? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yok, dalga denizde olur zaten. Bilmiyor muydun dalga denizde olur? Ferrari 800 abi. Ferrari 800.
İnsana kadar değer verdiğinizi gösterir. O yüzden size teşekkür ediyorum. Dört kişi de
Bakın Ferrari. Şaka yaptım oğlum ya. Hem de inanıyorsun. Arkadaşlar şu an çok sesli de. O yüzden. Çalışma. Çalışma. Arkadaşlar balalar beyninizde derman ne? Arkadaşlar. Ya deli misiniz oğlum ya? Delirmiş ya bunlar. Değil mi koçum? Değil mi koçum? Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.